Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber C Sharp'ta operatörleri göreceğiz. Operatörleri birçok yerde kullanıyoruz. Kontrol mekanizmalarında, döngülerde, gerçekten bütün programlama dillerinde önemli bir yeri var. Gerçi bütün konuların tabii ki önemli bir yeri var ama operatörler bir tık daha ağır basıyor aslında. Hazırsak operatörlere geçelim. Şimdi şuradan Create a New Project diyoruz yine ve bir Console App .NET Framework projesi oluşturalım. Ve burada adına operators diyelim. Şöyle projemizi oluşturalım. Şimdi bizim şuraya yine tabii ki standart class yapacağız. Nesne tabanlı programlamaya geçtiğimizde bu internal şeyini göstereceğim. Neden siliyoruz veya neden kullanmıyoruz ya da neden kullanıyoruz. Bunları göstereceğim. Şimdi operatörlerde şöyle ki şeyler var. Dörde ayrılıyor aslında. Aritmetik operatörler, assignment operatörler, comparison operatörler ve logical operatörler. Biz önce aritmetik operatörleri göreceğiz. Aslında aritmetik operatörleri bundan önceki videoda görmüştük. Şöyle ki mesela bir x değişkenimiz olsun. Bu x değişkenimiz 10'a eşit olsun. Bir y değişkenimiz olsun ve bu y değişkenimiz 5 olsun. Tabii ki bizim buna ne yapmamız gerekiyor? Veri tiplerini belirtmemiz gerekiyor. Burada int x değerini oluşturduk. Burada da int y değerini oluşturduk. Şimdi sayılardan gideceğiz. Mesela console.write'den x artı y, console write line x eksi y. Şurada da çarpı, burada da şöyle ki x bölü y, burada da x mod y. Evet. Şunları tabii ki bir formatlarsak daha güzel olacak. Şimdi ne yaptık aslında? X artı y, x bölü y. Tabii şuraya bir tane console readline atalım. X çarpı y, x bölü y ve x mod y aslında şeklinde veriler. Bir çalıştıralım programımızı şöyle. Bakın burada 15, 5, 50, 2 ve 0 sayıları gelmiş oldu aslında. Bunlar assignment operatörler. Pardon, aritmetik operatörler. Adı üstünde zaten matematiksel işlemlerin yapıldığı operatörler. Şimdi assignment operatörlere geçelim. Şöyle ki şuraya ben başlık atacağım.
Aritmetik doğru mu yazdım bakalım. Evet, doğru yazmışım. Aritmetik operatör diyelim. Bunun altına da assignment şöyle operatörler diyelim. Şimdi burada da şöyle bir mantık oluyor aslında. Console nokta writeLine dediğinizde mesela siz x değerine artı eşittir 2 derseniz ne yapmış oluyorsunuz? X değerine bir veri ekliyorsunuz ve 2 diyorsunuz. Yani x değerini 2 ekle. X kaç şu an? 10. 2 değer eklediği zaman 12 olması lazım. Çalıştırıp bakalım. Bakın burada da 12 değerini görmüş olduk. Bir aşağısına yine console nokta writeLine diyelim. Ve burada da bu sefer y'den örnek verelim. Y eksi eşittir 1. Bu ne demek? Y değerinden 1 çıkar demek aslında. Şöyle bir formatlayacağım. Ve console writeLine. Burada da ne yapacağız? Yine x değerinden gideceğim bu sefer. Çarpı eşittir 3. Yani ne bu? X değerini 3 ile çarp demek. Baktığımız zaman. Buraya da console nokta writeLine. Bu sefer yine y değerinden gideceğim. Y bölü eşittir 5. Yani ne yaptım aslında? Y değerini 5'e böldürdüm. Console nokta writeLine. Burada da şöyle ki bakalım başka örneğimiz kaldı mı? Aslında bunlar yeterli. Evet, bu arkadaşlarımız yeterli. Bu sayılar dediğim gibi constant veri tipine atayabiliriz. Şu sayılarımızı bir constant veri tipine atayabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer operatörlerimiz <clears throat> comparison operatörü. Aslında bunlar da karşılaştırma operatörleri olarak geçer. Şöyle ki <clears throat> bunlar da karşılaştırma operatörleri aslında. Örneğin console nokta writeLine x eşit eşit y mi? Yani x'in değeri y'ye eşit mi? Daha sonra console nokta writeLine otomatik şunu diyebiliyoruz. X değeri eşit değildir y'ye gibi. Console nokta writeLine burada da yine şunu diyebiliriz. X büyük y, şöyle x büyüktür y, şöyle formatlı yazalım. Console nokta writeLine yine burada da ne diyeceğiz? X küçüktür y.
Console nokta writeLine x büyük eşit y, yani x büyük eşit y. Console nokta writeLine, burada da ne olacak? X şöyle x küçük eşit y. Evet. Bunlar da karşılaştırma operatörleri olmuş oluyor arkadaşlar. Son bir operatörlerimiz var. Logical operatörler. Onlar da çok önemli. Şöyle mesela <clears throat> console.writeLine. Buraya gelip ben şunu diyorum mesela x küçüktür 5 ve x küçüktür, hatta aynen y küçüktür 5 diyelim buna da. Hatta buna da 10 diyelim. İşte x küçükse 5'ten ve y küçükse 10'dan bunu yazdır cinsinde. Console nokta yine writeLine yapalım. Burada da şunu diyeceğiz. X küçüktür 4. 2 dik çizgi. Bu Python'da tek çizgi oluyor. Yani y küçüktür 7 mesela. Ve son olarak console nokta writeLine, bunun başına şunu koyacağım. Şimdi şöyle. Burada da diyorum ki x küçüktür 4 ve y küçüktür 8. Evet. Şimdi burada ne yaptım aslında? Bakın. Ben bunu çalıştırdığımda şöyle bir çalıştıralım. Bakın burada gördünüz mü? False, true, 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 false cinsine şeyler döndü. Bu şu demek aslında. Benim burada yazdığım, yani şuradaki operatörlerin bir boolean değeri oluyor. Mesela program, yani kod şunu anlıyor. Diyor ki ha, x ile y'yi karşılaştırmış bu diyor. O zaman benim burada ya true ya da false dönmem lazım diyor. Burada diyor ki ha, x y'ye eşit değil mi diye bakıyor. Burada da x y'den büyük mü? İşte y x'ten büyük mü? İşte x y büyük eşit mi? İşte y x'e küçük eşit mi? İşte burada da bakıyor. X 5 x'ten büyük mü? 10 y'den büyük mü cinsine kontroller yapıyor ve bunun sonucunda bize true ya da false değerleri döndürmüş oluyor arkadaşlar. Şöyle ki mesela x y'ye eşit mi? Baktığım zaman x değeri 10, y değeri 5, eşit değil. O yüzden burada ilk bize false basması lazım ki false basmış. İkincisinde zaten x y her türlü eşit değil dedim. Onun için de burada true basmış.
Üçüncüsünde x y'den büyük mü? Evet, x y'den büyük. O yüzden true basmış. Peki y x'ten büyük mü? Hayır. False basmış. Burada da zaten büyük küçük durumlarını yapmış. Onlar da false zaten, birbirlerine eşit değiller. Aşağıda da diyoruz ki şöyle 5x'ten büyük mü? 5x'ten büyük değil. Otomatik false bastı. Neden false bastı? Bakın. V demek şu. İki koşulunda doğru olursa true yazdır. İki koşula doğru olursa true yazdır. Burada veya kullandık. Veya da ikisinden birinin doğru olması gerekiyor. Baktığım zaman y değeri x'ten büyük mü? Evet. Bak true basmış. Ama baktığım zaman 4x'ten büyük değil. Ama ne dedim? Veya ikisinden birinin doğru olması gerekiyor. Bunda da her türlü zaten eşit değil dedim ve true da basmış olduk arkadaşlar. Evet. Bunlar da bizim operatörlerimiz. Yazılımda en çok kullanılan operatörlerimiz arkadaşlar. Evet, sizinle beraber de ne yapmış olduk? Operatörleri de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.